Boşanmayı kutluyor herhalde arkadaşlarıyla hanımefendi.
Şükrücüğüm yeter, bırak sen de şunu artık.
İçeceğim, içeceğim. Saat 11 oldu bak.
Gelir baba, iyi geceler.
İsterse gelmesin.
Hadi oğlum, iyi geceler. Şükrücüğüm sarhoş oldun.
Oldum evet. Sarhoş etti beni bu kız. Tabii boşandı, rahatladı. Sorumsuz. Biz getirdik bu kızı bu hale Nazan, biz. Sen de çok suçlusun.
Ben ne yaptım Şükrü?
Bıraktın ipi. Ne isterse onu yapsın. Evlenelim, evlen kızım peki. Boşanalım, boşan kızım peki.
Ne yapabilirdim Şükrü? Bırak şunu artık. Sen ne dediğini bilmiyorsun.
Biliyorum, karışma bana, içeceğim. Nazan, ne olacak bu kızın hala? Dul.
Şükrücüğüm.